Cuma akşamı Demet Bar. Altımı bitirdim temeyetenim. Benim kime veriyorum. Halta. Hala benim ortamı, işim, benim işimin orta. Bunu demetenim. Halta. Burada demetenim. Yemeğimi bir işi başla, apartı başla adı YouTube'lar. Dümete tanımıyorum. Ümette tanımıyorum. Cumartesi akşamı, cumartesi orucu bitiyor. Cuma akşamı tatacağız. Cumartesi oruçluyuz. Cuma akşamı, cumartesi bitiyor. Cumartesi akşamı bitiyor inşallah. Bada bayramı, bada bayram. Bayramı tutu olsun. Ramazan'a tutu olsun. Burada Ramazan bayramı, Cuma bayramı atladı. 3 hafta bayram olacak. Bayram, Cuma bayramı 3 hafta olacak. Bayramı atladı. 3 hafta Cuma bayramı 3 hafta gelecek. Ramazan bayramı gelecek. 3 hafta Cuma bayramı 3 hafta gelecek bayramı. 3 hafta Cuma bayramı gelecek inşallah. 3 hafta gelecek. Burada Hattana Ramazan bayramı tutu olsun. Cuma bayramı 3 hafta gelecek bayramı. Cuma bayramı gelecek inşallah. Tanımıyorum. Yemeğimi bir işi başla adayı apartı başla adayı burada. Tanımıyorum tümette. Tanımıyorum. Burada hatta tartışılma, duvar taşırma tanımıyorum. İyi tartışılma, duvar taşırma, hatta benim videomu beğenin, hat beğenin, videoma çıkmadım, hat beğenin, oy beğenin, iyi tartışılma, duvar taşırma, tanımıyorum. Bu da oy beğenin, hat beğenin, arkadaşlarına, ailene, hatta beğenin, çocuklarına, videomu beğenin, hat beğenin, unutmayın, bir yanın hatta devam edeceğiz. Burada devam. Burada hatta devam edeceğiz. Ümmette devam. Ümmette devam. Doktor devam. Burada haltı bir taşırma, duvar taşırma devam. Burada cuma akşamı, beşem akşamı yemeği bekliyorum. Cuma'da tatacağız. Cuma'da oruç tutacağız. Cuma akşamı bitiyor, Cuma'da akşamı bitiyor. Bana bayram. Tartışma, duvar taşırma. Ümmete, Dalamıyorum nöbette. Dalamıyorum. Doktor dalamıyorum. I love you. Noise. I love you. Goodbye. Boko boko. Barbarte. Barbatit. Dalamıyorum. I love you. Görüşürüz. Dalamıyorum. Nöbette dalamıyorum. Değil mi? Büyükşehir başı adayı. AK Parti başı adayı burada dalamıyorum. Doktor, doktor dalamıyorum. Halkımı dalamıyorum. Burada beşi bacımı demek geçiyorum. Halkımı demek benim, demek alamini ota, benim otamı denin, benim işlerimi ota denin, halkta tartışacağız. Tartışılma, tartışılma. Unutmayın, bir yerden hat bir yerden tartışacağız. Unutmayın. Adı başa geçmeyin. Ben geçeyim. Bir yerden adı başa yok. Dostum, Mehmet Ali dostum. Şu atma, şabuman, abuman, abuman, dudu abuman, bana tamam. Benim bütümü unutmayın, bütümü beğenin, unutmayın, hatmiyetin. Burada ben şimdi akşama demek bekliyorum. Tartışılma, tartışılma, duramıyorum, cumartesi bekliyorum. Cumartesi çıkmayın, bütümü beğenin, hatmiyetin, çıkmayın. Dönmekten duramıyorum. Tartışılma, tartışılma, duramıyorum. Başımı bitiyorum, demekten bitiyorum ha. Haltımı, arkadaşlarımı bitiyorum. Masamı bitiyorum demekten. Bitiyorum, tamam. Haltımı diyorum. Tartışımı diyorum. Tartışımı diyorum. Gitmemek, gitmemek, gitmemek. Bir olacağız. Tartış olacağız. Dura tamam diyoruz. Dönmede duramıyorum. Dokuz duramıyorum. Tartışımı diyorum. Daha da olacak. Bana devam ediyorum. Demede de açımı Ali bir yere, Arabi ortağa. Demek bekliyorum. Demeklerin bütün halta duramıyorum. Dönmekten duramıyorum. Doktor duramıyorum. Alarıyor düşüyoruz. Doktor diyorum duramıyorum. Dönmekte duramıyorum. Ananamada araba ayrıma duramıyorum. Doktor duramıyorum. Unutmanın bir yanı, tamam. Aları ödüyorum, duramıyorum. Dönmekten. Görüşürüz. Beni daraba yaşayacağım, hayatı yaşayacağım. Beni arabanın hayatı yaşayacağım, daraba yaşayacağım. Beni arabanın, beni unutun, beni arabanın. Burada daraba yaşayacağım, hayatı yaşayacağım. Beni darabaya veriyorum. Hatta darabaya hayatı yaşayacağım. Daraba yaşayacağım, daraba hayatı yaşayacağım. Beni arabanın, beni unutun, beni arabanın. Burada danışma, duvar danışma, duramıyorum.
Burada bana oy verin, oy verdiler, tamam mı? Cumhuriyet'te duramıyorum. AK Parti başka adayı dememe, Büyükşehir adayı dememe, başka adayı da burada duramıyorum. Gitmek, gitmek, gitmek. Bir olacak, bir olacak, tanışıyoruz, durmadan devam ediyoruz. Tanışıyoruz, tanışıyoruz. Halkımı duramıyorum. Oy verin, bir verin. Çıkmayın bütün bir hatmaya ektim. Bütün cumhuriyet'te düşüyoruz.